Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Servette son zamanlarda oynadığı maçlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor, ancak Young Boys'un güçlü hücum hattı ve istikrarlı maç sonuçları, bu karşılaşmada tercihlerde önemli bir etken olacaktır. Young Boys'un en golcü futbolcularının bu sezonki formu, takımın gol yollarındaki başarısını gözler önüne seriyor. Servette ise evinde oynamanın avantajını kullanmaya çalışacak, fakat Young Boys karşısında savunmada zorlanabilirler. Ki takım arasındaki son karşılaşmalar genellikle gol zengini geçtiği için bu maçta da benzer bir senaryo bekleniyor. Young Boys'un hızlı atakları ve Servette'in kendi sahasında gol bulma çabası, maçın oldukça çekişmeli geçeceğinin sinyallerini veriyor. Maçın genelinde tempo yüksek olacak ve bol gol fırsatı doğacak. Tahmin 2.5 üst oran 1.32.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.